Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk Bey. Bugün sizlerle biraz P V P oynayalım dedik. Dedim aslında şu anda tekim çünkü hiç kimse bana yanıt vermiyor. Özkan online ama Özkan şu an müsait değil. O yüzden onunla video çekemiyorum. Ben de tek başıma biraz P V P şeklinde şey P V P atayım dedim. Lan şu tek T V basınca böyle çok bir şey olunca çok pis kasıyor ya. Böyle bir de anlamadığım şey normalde, yani yorumlarda falan belirtirseniz sevinirim. Normalde yüz seksen, şu daha demin ben burada yüz elli F P S çekiyordum. Videoyu açtım, altmış F P S'e düştü. Bunun nedenini bana söylerseniz çok sevinirim. Yani yapabileceğim daha iyi kaliteli videolar çekmeye çalışıyorum. O yüzden söylerseniz mutlu olurum. Ee, neyse biz devam edelim. Hemen ilk önce şöyle bir girelim. M C S G.
Rekt.
Aynen. Bunu şöyle alalım.
Rekt.
Aynen. Neden başlama? Ha, başladım. İnşallah P V P atarken bir sorunla karşılaşmayız abi. Şimdi anladım. Biz şeydeyiz. Hmm, Ender'dayız. Oo. Abi serverda çok pis lag var. Görüyor musunuz adamı ya? Arkadaşlar görüyor musunuz? Ne kadar laglı bir server. Lan. Adam ışınlanıyor, vuramıyorum. Of. Lan. Var ya arkadaşlar, ben lag yüzünden öleceğim. Ne dedi? Aa, kazandım. Oo, kazandım. sıfır altı. sıfır nokta altı kalp. Yarım kalple kazandım. Yarım kalp. Neyse bir şey de atalım.
Rekt.
Böyle lag olmaya devam ederse ben farklı bir serverda çekerim.
Rekt.
Uuu, güzel haritaya benziyor. Galiba sadece o adam laglıydı. Oh shit. Oh shit. Aa, şerefsiz olan. Şundan bineyim de. Yani en azından bir şey olsun. Evet arkadaşlar, bir ok nubuyla karşı karşıyasınız.
Oh shit. <laughs> Çok laglı server ya. Ah. Ne? <laughs> Yine kazandım. sıfır yirmi beş. O nasıl oluyorsa hiç anlamıyorum. Arkadaşlar harbi harbi serverda çok pis lag var. Videoyu kapatsam mı kapatmasam mı diye düşünüyorum. Ama devam edelim. Bir el daha M C S G atalım. Sonra şey farklı bir şeye geçelim. Şu an M C S G o dediğim yani çoğunlukla Hunger Games'teki at, attığımız oku adama atıyorum. Lan ananı. Arkadaşlar lag'ı gördünüz mü? O. Ha. <laughs> Beleşkil. Fuck you. Fuck you. I will kill you. Ah. Oo, beş kalpli arkadaşlar. Be, biraz beleş bir oyunda. O zaman başka bir şeye geçelim. Ne oynayalım? Golden Apple, Random Kit, Gold Apple. Oha. Hacı bu ne ya? Yani diyorsun ki adamlarla yardışın. Onları ben daha sonra içerim. Ya adamlarla böyle iyice kurun köpek olun diyorsun. altmış dört tane lan boru değil, bu maç bitmez. Zah. Zah. <laughs>
Var. <laughs> Abi bana da şerefsiz oğlum. Ama arkadaşlar çok çok çok, çok pis lag var. Şerefsiz. Ne yiyorsun? Arkadaşlar galiba tıklama sesini duyuyor olmalısınız. Çok güzel tıklıyorum. Ananı ben iyiyim lan. Şerefsiz. Galiba şey armorlar kırılana kadar falan devam eder bu. O zaman ben buraları hızlandırırım. Yani çünkü bayağı uzun sürer büyük ihtimalle.
Oh. <laughs> Gold Apple yemedim ya. <laughs> Ya Golden Apple yemedim ya. Of. Neyse arkadaşlar o zaman bir de oynamayayım çünkü çok uzun sürüyor. Ya da belki en son bir kez daha oynarım. Ne yapalım? One hit P V P. İşiye benziyor. Open.
Rekt. Rekt.
Aa, anladım. Aa, anladım.
Rekt.
Kim kazandı? Aa, ben kazandım.
Anladım. Sadece bir kez dokunması gerekiyor. Yani sıçtım. Aa shit. Oh shit. Basitmiş, bir daha oynayacağım. One hit P V P. Güzelmiş aslında, böyle şey One in the Quiver gibi bir şey. Böyle tek okla öldürüyorsun, tek kılıçla falan. Ama tek kılıçla olması kötü olmuş. Öyle kimin makrosu varsa o kazanır ama benim makrom yok. Neden olmuyor? Party create. Çıkayım. Ee, ne yapalım? Golden Apple değil. No debuff. Debuff. Ha. Yani diyorsun ki sıç. Kılıçta ateş var mı? Alevden çehre var. O zaman şunu içelim bir. Bir de senden de içelim. Sesleri atalım. Tamam. Allahu Ekber. Herif nerede lan? Arkamda falan olmasın, laflamaya arkama geçmiş. Amına koyduğum çocuğu. Neredesin lan? Amcık ol, amcık koluna vurulmuyor var ya. Lag. Vah. Lag. Fuck your motherfucker. Kim kazandı? Adam kazandı tabi. Lag'ı gördünüz mü? Bir daha oynayacağım. Yoksa ben adamı kesmiştim çoktan. Arkadaşlar burada şey e, video gelmiyor, video gelmiyor biliyorum. Lan boş boşuna attım. Video gelmiyor onun için. Hayır. Buralara bir yere bir şey düştü de yani emin değilim. Bilemiyorum. Neden video gelmiyor arkadaşlar? Herkesin bildiği gibi. Bu önceki video ananı başlatma üstüne bastım. Okullar başladı. Oh shit. Aa. Oh shit. Oh, oh, oh. Oh mother fuck. Ya hızlıysa vuramıyorum. Amcık basmasana ama. Oğlum var ya, ben buna tekrar bas şerefsiz Allah. Ananı dur, ben de basayım bir tane. Nerede lan abi, çok pis lag var ya. Hadi hadi hadi. Ah.
Kızayım ya. Adam elli tane şey bassa. Zaten çok pis lag var. Öyle olunca ananı dur basayım bir tane. Of. Bu da aynı şey gibi arkadaşlar. Lag olmasa çok iyi de. Neyse onu alayım. Amcık sen. Ben şu an mouse şeylerine basıyorum. Hadi. Geri ya amcık basma ya, basma saçma ya. Geri zekalı oynamayı mı bilmiyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Of beyler ya çok yoruldum. Lan elim yoruldu. Lan topu topuna oyun boyunca ben üç tane üç tane falan basmışımdır. Arkadaşlar mouse şeyden kaldırdım. Masadan elim yoruldu çünkü. Durun beyler ben bir tane basayım da. Garanti olsun. Azıcık basmasana ya. Şu an mousepad'le oynuyorum. Mousepad değil. Şey var ya böyle laptopların şeyinde olan ismini unuttum ha. Hadi. Hadi. Sıkıldım vallahi sıkıldım. Basma şunu basma. Ağzını vurdum basmasana şunu. Allah dur ben de basayım da bir tane. Ağzına vur, ağzına ağzına vurayım seni. Ağzına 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 ağzına. Basma basma. Abi çok koymuşsunuz ya. En fazla bir beş altı tane koyacaksınız. <laughs> Elim yoruldu. Oh. Harbi harbi adam. Abi. Hadi. Bunlar normalde böyle uzun sürüyor mu ya? Zaten lagdan da geçilmiyor server. Kalbim yavaş. Arkadaşlar kalbim ağrıyor. <laughs> Elim ağrıyor elim. Of.
Geri zekalı. Oo, triple. Bence artık ölmeyi planlıyoruz. Bence bunun şeyleri bitti. Ananı. Ay şerefsize bak nasıl çakıyor. Ah! Ah oğlum. <laughs> Vallahi sonunda ya. Arkadaşlar çok küçük ben mola vereceğim şu anda, elim yoruldu. Ciddi ciddi elim yoruldu. Bir dakika sonra zaten size hiçbir fark olmayacak. Geliyorum. Takipte kalın. Öyle bir şeyler. Evet arkadaşlar, ikinci partla birlikte değiliz çünkü şu an videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Kafam ne kadar farklı gözüküyor bakın arkadaşlar. Suyun içinden bakınca bir ayrı gözüküyor. Normalde burada şeyleri gözükmüyor ya, böyle suyun içinden bakınca bütün ayrıcalıklarıyla gözüküyor. Orada su var mı? <laughs> Şu anda videoyu uzatıyorum ne güzel. Ee, nedeni şu arkadaşlar, videoya baktım on beş dakika olmuş. Ben de dedim ki daha fazla uzatmaya gerek yok. Şöyle çıkalım, kafam ne kadar güzel bir kafa olduğunu görün. Daha fazla uzatmaya gerek yok dedim. Ben de videoyu kapatmaya karar verdim. Bakın bütün incelikleriyle gözüküyor. Kapatmaya karar verdim. Hızlandırmaları yapınca on üç dakikaya falan düşecek. O da normal bir video zamanı. Başka diyeceğim arkadaş bir şey yok arkadaşlar. Paylaşmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolar az geliyor biliyorum ama yine de siz şöyle bir bitiriş, bitiriş yapayım. Şöyle.
Takipte kalın. <laughs> Arkadaşlar dışarıda overlock makinesi <laughs> overlock makinesi geliyor. Bir dakika, pencereyi açacağım arkadaşlar, dinleyin. Ses geliyor. Pencereyi o kadar güçlü bir şekilde açtım. Ama heh, İnşallah ses geliyordur. Kilim yolu paspas kenarına overlock çekilir. Hemen teslim edilir. Oh shit. Ben küçükken bunları çok seviyordum. Öyle her geçerken onlar overlockçu diye bağırıyordu. Neyse arkadaşlar, daha çok uzattım. <laughs> Uzatmadan dediğim gibi beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Videolar için takipte kalın.
Ne lan? Vay şerefsiz. Yukarıda bir şey var. Dur. Ben şöyle bir...
Ko- Koruma dört demir pantolon. Var sen daha var.
Olabilir.
Ha.
Şey yapıyorum. Ama sen gelme, ben şimdi büyü basıyorum.
Ana!
Ne oldu?
<laughs> Adamın yaptığına <laughs> yaptığına bak. Sen gelme, ben büyü basıyorum.
<laughs>